Ömer. Ömer Kılıç. Şimdi düşünme sırası sende Ömer Efendi. Geçmişte nasıl elinden her şeyi aldıysan, şimdi yine alacağım. Her şeyini. Bu sefer canını bile.
Halil.
Hı, efendim hayatım.
Neredesin sabahtan beri ulaşamıyorum sana.
Neslihan, çok yoğun bir gündü hayatım.
Ne yaptın? Hallettin mi işi?
Böyle ulu orta konuşmasana şu meseleyi.
Telefonlarımı aç da böyle ulu orta konuşmayayım Halil.
Ya sabır. Bütün gün konak için uğraştım. O yüzden açamadım telefonlarını.
Sonra?
Hallettim, merak etme.
Emin misin? Nasıl hallettin?
Neslihan, bir adamın üstüne bu kadar gelinmez. Attığım her imzayı ben sana mı göstereceğim?
Güvenimi kaybettiğin için olmasın sakın. Ne yapıyorsun sen orada? İşlerini bitirdin, bizi mi dinliyorsun?
Yok Neslihan Hanım, şurada bir toz kalmış da.
Bu saatte ne tozu be? Git işine bak.
Baş üstüne Neslihan Hanım.
Günaydın Halil abi.
Günaydın İpek. Geç otur.
Erkencisin. Yengemler yok mu?
Evet, erken kalktım bugün. Onlar da birazdan gelirler.
Halil abi ne zaman söylemeyi düşünüyorsun?
Neyi?
Ev işini.
Hiçbir zaman. Annem bunu duymayacak İpek.
Peki nasıl olacak?
Ortak tanıdıklarımız var. Hatırlı dostlar. Kimse onları kırmak istemez.
Bilmiyorum. Ömer o kadar kararlı ki.
Yine mi Ömer? Niye çıkmıyor bu adam bizim hayatımızdan?
Çıktı oğlum, çıktı. Ama çıkarken geriye birkaç enkaz bıraktı. Şimdi onları temizlemek için uğraşıyoruz.
İzninizle.
Bir şey yemedin.
Canım istemiyor. Daha sonra yerim. Afiyet olsun.
Baba. Kılıç da değil mi bu adamın soyadı?
Evet, Kılıç. Ömer Kılıç.
Ömer Kılıç. Vay vay vay. Amerika'ya gitmiş, orada yükselmiş.
Ozan kapat şunu. Sabah sabah adamın asabını bozma.